Bugün milletçe gururla kutladığımız on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nda Bursa'mız adına da tarihi bir günün heyecanı ve coşkusu içindeyiz. beş bin on altı seyirci kapasitesiyle projelendirdiğimiz Atatürk Spor Salonu ulusal ve uluslararası etkinliklerden basketbol, Süper Lig maçlarına kadar, çeşitli turnuvalardan kültürel buluşmalara kadar ev sahipliği yapacak, uluslararası standartlara uygun olarak ve FIBA'nın A kategorisi ölçütlerine göre tasarlamış olduğumuz salonumuz modern mimarisiyle Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün adına yaraşır, kentimize ve tarihine yaraşır bir yapıya dönüşecektir. Toplamda on sekiz bin metrekarelik inşaat alanında sekiz bin metrekarelik tavan alanı üzerine fore kazık sistemi ve İKSA yoluyla güvenli, uzun ömürlü bir temel atıyoruz. iki bin yirmi yedi on dokuz Mayıs'ına da yetiştirmeyi hedefliyoruz. Gençlik ve spor adına böylesine anlamlı bir günde başlatmış olduğumuz bu projeyle gençlerimize ve kentimize yakışır bir yatırımı daha hayata geçirmenin mutluluğunu, huzurunu yaşıyoruz.
Bugün bu temel atma töreninin benim için ayrı bir önemi var. Çünkü yalnızca burada basketbol maçlarını izleyen birisi değil, yetmişli ve seksenli yıllarda Beşikçiler'de otururken burada antrenman yapmış, üniversitedeyken basketbol maçlarına çıkmış birisi olarak bu kapalı spor salonunun yıkılmasından ve Bursa'nın o spor tarihi döneminin kapatılmasından büyük bir üzüntü duyuyordum. Dolayısıyla Sayın Başkan tekrar tekrar teşekkürler. Hem bir milletvekili hem de bir yurttaş, Bursa'da yaşayan birisi olarak tekrar Atatürk'ün adıyla kapalı spor salonunun hizmete girecek olması hepimize heyecan veriyor. Burada çok güzel maçlar izleyeceğiz. Burada çok iyi sporcular çıkacak.
Bir günde, anlamlı bir günde burada olmaktan büyük bir onur ve mutluluk duyuyorum.
on dokuz Mayıs dört bir tarafı paylaşılmış bu topraklarda Gazi Mustafa Kemal Atatürk İstanbul'dan hareket ederek Anadolu'yu tekrar tam bağımsız bir Türkiye yapabilme mücadelesinde Anadolu'da bir enerji oluşturmuştur.